Güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Başiskele'de kurulu bulunan ve Türk İş'e bağlı Selüloz İş Sendikası'nın örgütlü olduğu Kartonsan'da TİSK görüşmelerinin uyuşmazlıkla sonuçlanmasının ardından 22 Aralık itibariyle işçiler greve çıkmıştı. Grevlerinin 29. gününde olan Kartonsan işçilerine IndustriALL Global Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Özkan, IndustriALL Avrupa Genel Sekreteri LucTriangle, DİSK, Türk İş ve Hak İş Konfederasyonlarının temsilcilerinden oluşan kalabalık bir grup işçilerle destek vermek amacıyla grev alanını ziyaret etti.
Sözümün gereği bu sefer yalnız gelmedim. Yanımda Belçika'dan bütün Avrupa'daki sanayi işçilerinin, kağıt işçilerinin temsilcisi Belçikalı arkadaşım LucTriangle var. Beraber vermek üzere geldi. Şimdi bize dayanışma.
İş yeri temsilcileri ve grevdeki işçiler uluslararası sendikaların temsilcilerini ve 3 konfederasyon temsilcisini sloganlarla karşıladı.
7 milyon Avrupalı sanayi kağıt işçisi bulunuyorum ve sizlere en içten dayanışma dileklerimizi iletiyorum. Sizlerin arkanızdayız, sizleri destekliyoruz.
Konuşmaların ardından işçiler ve sendika temsilcileri hep birlikte Edip Akbayram'ın Güzel Günler Göreceğiz şarkısını söyledi.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
İşçilere destek için buradayız, doğru. Ben grevin birinci gününü de ziyaret ettim. Bugün 29. günü. Bizler arkadaşım LucTriangle Bey ile beraber bütün dünyadaki sanayi ve kağıt işçilerinin temsilcileriyiz, seçilmiş yöneticileriyiz. Şunu söylemek isteriz. İşçiler burada haklarını arıyorlar. Bu iş yeri, bu işletme gerçekten büyüdü, ilerledi. İyi üretti, kaliteli üretti, etkili üretti. Bunlar tamamen bu işçilerin sayesinde oldu. Bu insanların geçim problemleri var. Hayatlarını idame ettirmek istiyorlar. Ailelerine iyi bir gelecek sağlamak istiyorlar. O nedenle bu kadar büyük enflasyonun, bu kadar büyük ekonomik düşüşün olduğu bir noktada Bizim kanaatimiz o ki talepleri son derece haklı ve yerinde. O nedenle buradan işverenliğe şu mesajı vermek isteriz ki işçilerin sesini duysunlar, aklı selim hareket etsinler ve bir an önce bu problem çözülsün, işçiler işlerine dönsünler, üretim başlasın ve herkes mutlu olsun.
Well, the situation in Turkey is very dramatic. There is an increase of inflation and workers are losing purchasing power day by day.
Türkiye'deki durum tabii ki önemli ölçüde dramatik. Burada çok yüksek enflasyon nedeniyle işçiler satın alma güçlerini ciddi olarak kaybediyorlar.
That's why this strike here in this company is absolutely correct and right.
Bu nedenledir ki bu işletmede olan, bu iş yerinde olan grev son derece haklı, adil ve yerinde.
Sonrasında işçiler ve sendika temsilcileri hep birlikte halay çekerek birlik beraberlik mesajı verdi.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.